Değerli öğretmenlerim ve sevgili öğrenciler, Kurtuluş Savaşı'nın amacını ve ruhunu, milletin bağımsızlık, istek ve azmini dile getiren İstiklal Marşı kabulünün 101. Yıl dönümünü kutlama ve İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy'u anma programına hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Günün anlam ve önemini belirten konuşma. Mehmet Akif Ersoy'un hayatının okunması. Şiirlerin okunması, kapanış. Büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Konuşma. Hazır ol. Bayrak. Al. Dikkat.
Bayrak al. Rahat.
Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Okul müdür yardımcısı Gözde Yoksul'u günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. İstiklal Marşı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilişinin yıl dönümünü kutlamak, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anmak dolayısıyla toplanmış bulunuyoruz. İstiklal Marşı'nı anlamak ve anlatmak için onun hangi şartlarda yazıldığını bilmemiz ve onu bu çerçevede değerlendirmemiz gerekir. İstiklal Marşı, yaşanan kurtuluş mücadelesinin istiklalini ebedileştiren, ulusumuzun ruhunu, tarihini ve ideallerini yansıtan hiçbir zaman ölmeyecek bir marştır. Sevgili çocuklar, İstiklal Marşı'nı sevmek, ülkemizi sevmektir. Bağımsızlığımıza sahip çıkmaktır. Bizler de mazide yaşayan şanlı atalarımızın bu kutsal emanetini en güzide bir şekilde taşımak ve bir bağımsızlık meşalesini sonraki nesillere iletmek zorundayız. Konuşmama son verirken Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif'i şükran ve minnetle yad ediyorum. Ruhları şad olsun. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Kalbimiz çırpınır yurdu andıkça, gözlerde zaferin nuru yandıkça, üstünde bu bayrak dalgalandıkça gönlümüz rahattır toprak altında. Okulumuz 9C sınıfı öğrencilerinden Mehmet Doğru, Mehmet Akif Ersoy'un hayatını okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Mehmet Akif Ersoy 20 Aralık 1873 tarihinde İstanbul'un Fatih ilçesinde dünyaya geldi. Dini eğitimini babasından alan Akif, öğrenimine Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde başladı. Buradan mezun olduktan sonra sırasıyla Fatih Merkez Rüştiyesi, Mülkiye İdadisi ve Halkalı Baytar Mektebi'nde eğitim gördü. Akif, gittiği tüm okullarda başarısıyla diğer öğrencilerden seçilmişti. İlk şiirlerini Mülkiye İdadisi'nde öğrenimini sürdürdüğü sırada kaleme aldı. Bir süre baytarlık yaptıktan sonra bu görevini bırakacaktı. Sırat-ı Müstakim isimli derginin başyazarlığını yaptı. 1920'de Burdur Vekili olarak meclise girdi. 12 Mart 1921 günü yazdığı İstiklal Marşı meclis tarafından milli marş olarak kabul edildi. İstiklal Marşı yarışmasından kazandığı parayı kabul etmeyerek Darül Mesai isimli vakfa bağışladı. Bir yıl boyunca Mısır'da kalan Akif, 1936'da tekrardan yurda döndü. İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy, 27 Aralık 1936 günü hayata gözlerini yumdu.
Namık Kemal diyor ki, vatanın bağrına düşman dayamış hançerini, yok mudur bahtı kara maderine? Mustafa Kemal cevap verir, vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Okulumuz 9A sınıfı öğrencilerinden Didem Aydemir'e Mustafa Osman Olgun'un Kabul Edildi İstiklal Marşı adlı şiirini okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Kabul edildi İstiklal Marşı. Çarpışıyordu yurdun dört yanında Mehmetçikler, can veriyordu milleti için birer birer. Nice ocaklar söndü, yaşandı nice keder, kanlarımızla başardık, bizimdir bu zafer. Almıştık milletçe bu yurdu, memleketi, anlatılmalıydı bu zafer, bu ulu sevgi. Toplandı şairler yazmak için istiklali, bütün vatandan yüzlerce şiir geldi. Mehmet Akif yazmıştı en güzelini ama istemiyordu o ödülü, hediyeyi. Para için mi yazmıştı bu şiiri? Sadece vermek istiyordu millete en iyisini. Mehmet Akif'in şiiri coşkuyla karşılandı. Bu yüce Türk milletinin artık bir marşı vardı. Yankılanacaktı bu zafer, unutturmayacaktı savaşı, inletecekti tüm yurdu, inletecekti Türk halkını. Sahiplenmedi Akif bu şiiri, yüce marşı. Millete hediye ettiğini nasıl kendine alırdı? Kitabına da koymadı, istese de yapamazdı. Çünkü yüce milletin kalbine gömdü bu marşı. En sonunda marşımız bestesiyle hazırdı. Yıllarca ulusumuzun göğsünü kabarttı. Zor günlerde millete oldu moral kaynağı, her mısrasında milleti coşkuyla ayağa kaldırdı.
İki gazeteci Hakkı Tarık Us'la Ruşen Eşref Günaydın ölümünden birkaç gün önce Mehmet Akif Ersoy'u ziyarete gelmişlerdi. Sohbet İstiklal Marşı'na geldiğinde üstadını değiştirilip değiştirilmeyeceği soruldu. Hasta yatağından doğruldu Mehmet Akif Ersoy ve şu niyazda bulundu. Bu İstiklal Marşı'nı kimse yazamaz. Ben dahi yazamam. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Okulumuz 9A sınıfı öğrencilerinden Zeynep Genç ve 9C sınıfı öğrencilerinden Efe Günür'ünü İstiklal Marşı okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her ceryamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşı'nın kabulünün yıl dönümü dolayısıyla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Gönüllerde Akif, Dillerde Hürriyet konulu kompozisyon yarışmasında okulumuz 11C sınıfından Naime Akçam ikincilik kazanmıştır. Kendisini ödülünü almak üzere davet ediyoruz. Okul müdürümüz Gökmen Kekli'yi ödülü vermek için davet ediyoruz. Sayın misafirlerimiz, 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy Anma Günü ile ilgili düzenlenen programımız sona ermiştir. Arz ederim.